Kaçak mülteci sorunu Avrupa'nın şakülünü kaydırdı. Belçika Başbakanı istifa etti. Fransa Cumhurbaşkanı da erken seçim kararı aldı. Almanya, Avusturya dahil pek çok ülke kaynıyor. Avrupa'nın iktidar partisi profili değişiyor. Avrupa'daki bu sonuçların Türkiye içinde, biz Türk vatandaşları için de çok vahim sonuçları olacak. Bugün Schengen vizesi konusunda ciddi sorunlar yaşıyoruz. Başvuru yapmak için randevu bile almak sıkıntı haline geldi. Ama bu halimize şükredeceğiz. Sayın yerli ve milli hükümetimiz Türkiye'yi kaçak mülteci deposu haline getirdiği için, Suriyelilere falan böyle pasaport verdiği için yakında Türk vatandaşlarının hiçbiri vize alamaz hale gelecek Avrupa'da. Hani bu yerli ve milli hükümetimiz kendilerinden önceki döneme eski Türkiye falan diyor ya, gençlerimiz inanmakta güçlük çekecek ama biz o eski Türkiye'de vize mize almadan bütün Avrupa'da dolaşıyorduk. Yani bu kendilerini dünya lideri zanneden arkadaşların beğenmediği o eski Türkiye'de vize yoktu. Sonra işte bu sayın yerli ve milli hükümetimiz iktidara geldi. Hamdolsun Avrupa Birliği'ne girdik dediler. Hamdolsun bizim hükümetimize nasip oldu dedi. Güpegündüz böyle havai fişekler fırlattılar. Avrupa Birliği bayrağını simgeleyen balonlar uçurdular. Avrupa Fatihi pankartları açtılar. Sayın halimiz Avrupa Birliği'ne girdik zannederken şak, Suriyeliler bize girdi. Suriye sınırındaki mayınlar temizlendi. Orada o mayınsız arazide organik tarım yapacağız <laughs> filan denildi. Milyonlarca Suriyeli organik şekilde yürüye yürüye o bara diye Türkiye'ye girdiler. Biz ensarız, onlar muhacir dediler. Kimliği bile olmayan, ikametli adresi bile olmayan, ne idüğü belirsiz milyonlarca Suriyelinin canları nereye çekiyorsa oraya gitmelerine izin verdi. Suriyeli kardeşlerimize kucak açmamızın şanı şerefi torunlarımıza miras kalacak diyor. Torunlarımıza kalacak bu miras. Ne pahasına olursa olsun bu kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz diyordu. Ne pahasına olursa olsun. Türkiye işte böyle böyle kaçak mülteci deposu haline getirildi. Bugün Türkiye'de her 8 kişiden biri kaçak mülteci. Yetmedi. Bunlara şakır şakır vatandaşlık verildi. Parayı bastırana vatandaşlık satıldı. Hem de çoluk çocuk ailece satıldı. Türk pasaportu verildi hepsine. Yetmedi. Bunlara isim değiştirme hakkı verildi. Vatandaşlık alıp isimlerini değiştiriyorlar. Türk pasaportu alıyorlar Türk isimleriyle. Herkes onları doğma büyüme Türk zannediyor. Bunlar yetmezmiş gibi kaçak Afganlar geldi. Bütün dünya medyasının gözünün önünde İran sınırından yürüye yürüye girdi. Bu Afgan taburlarını yine böyle bütün dünya medyasının gözünün önünde kamyon kasalarına yükleyip şehirlerimize boşalttı. Afrikalıları zaten saymıyoruz. Türkiye kara para cenneti haline getirildi.
Türkiye gri listeye alındı ya. Dünyanın her yerinde kırmızı bültenle aranan uyuşturucu baronları Türkiye'de fink atıyor. Türkiye eskiden uyuşturucuda transit ülkeydi. Özellikle bu Afgan göçünden sonra pazar haline geldi. Ya Avrupa ülkeleri de haklı olarak vize vermek istemiyorlar. Artık Türkiye'den turist bile gelsin istemiyorlar. Çünkü turist diye kimlerin gelebileceğini tahmin ediyorlar.